Arkadaşlar bu aktivite çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ablamın hesabında mega kutu açıyorum. Gördüğünüz gibi prenses ve ablamda da Lou var. Berkay'da var, Yiğitcan'da var. Ondan sonra ablamda var. Bir tek bende yok Lou. Niye bana çıkmıyor yani? Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Hemen basıyorum. Bastım. Bakalım bir şey çıkacak. Kaç yazdı? 6. Hızlıca. Ve Mortis. Bende var Mortis aslında da yani ablamın karakteri 37 oldu. 37. Ve benimki de 34. Ve ben 13.000 kupayım, ablam 10.000 kupa. Niye bana çıkmıyor? Aslında bende Mortis var. Hatta 149 taşlık şeyi de var. 149 elmaslık şey kostümü de var. Onu da aldım. Ama 34 karakterim var. Ablamın 37 karakteri var. Çok saçma bir şey şu an. Şu an çok saçma şey yaşıyorum. Neyse, bay bay. Sağlıkla kalın, hoşçakalın.